Burada günlük 30 bin kot üretiliyor. 30 bin. Aksaray biliyorsunuz hem tarımda hem sanayide zirveye koşan nadir illerden birisi. Tarımda geçen yılın verilerine göre 6.1 milyar lira Türk ekonomisine katkı sağlayan bir ilimiz. Aynı zamanda sanayide de çok çok önemli. Şu anda biz burada Aksaray Organize Sanayi Bölgesi üzerindeyiz ve yaklaşık olarak 40 bin metrekare değil mi? 40 bin metrekare kapalı alanı olan dünyanın 32 ülkesine ihracat yapan bir giyim fabrikasının, yerli ve milli bir giyim fabrikasının üretim merkezindeyiz. Burada yaklaşık olarak 2000 kişi çalışıyor. Biliyorsunuz 2020 yılı pandeminin olduğu bir yıl. Bütün dünyayı kasıp kavurdu. Üretimler gittikçe düştü, fabrikalar kapandı. Ama buna rağmen Aksaray'ımızda 2020 yılı içerisinde 5320 kişi istihdama girdi ve istihdam oldu. Bu şunu gösteriyor. Aksaray her şartta üretmeye devam ediyor. Şu anda bizim bulunduğumuz bu organize sanayi bölgesinde 567 parselimiz var bizim. Yani toplam parsel sayımız 13.000 dönümlük bir alanımız var ve bunun iki parsel haricindeki bütün parsellerimiz şu anda bitmiş durumda. Şu anda organize sanayi bölgesinde 12.000 kişi istihdam ediliyor. Biz bütün parsellerimizi kullandığımız zaman yaklaşık olarak 20.000 kişi burada istihdam edilecek. Ve bu bulunduğumuz günde 30.000 kot üreten ve 2000 çalışanı olan yerli ve milli fabrikada %50 çalışanlar hanımefendi, kadınlarımız. Ve burada aynı zamanda engelli arkadaşlarımız da vardı. Demin biliyorsunuz 47 kişi, onlar da istihdama katkı sağlıyorlar. İstihdam garantili 2500 kişi bu fabrikayla birlikte kurs verildi, hizmet verildi. Bu şunu gösteriyor. Aksaray hem tarımda hem de sanayide Türkiye'nin parlayan yıldızı. İç Anadolu'nun parlayan yıldızı ve bu vesileyle de şunu belirtmek istiyorum. Aynı zamanda Göç alan bir şehir Aksaray. 2015 ve 2020 verilerine baktığınız zaman 40 bin kişilik bir artış olmuş. Bu artışın çoğu da istihdama dayalı bir artış. Biz de bir farkındalık oluşturalım diye bugün organize sanayi bölgemizi İşkur Müdürümüz Mahmut Bey ile, Organize Sanayi Müdürümüz Ayhan Bey ile birlikte gezip hem üreticilerimize bir teşekkür edelim dedik, hem de fabrikalarımızı gezelim dedik. Böylesine zor bir süreçten geçerken ülkemiz, üreten, üretime katkı sağlayan herkesten Allah razı olsun. Çünkü Türkiye jeopolitik durumu itibariyle üretmekten başka çaresi olmayan bir ülke arkadaşlar. Üretiyorsanız bu dünyada ve bu çağda ayakta kalabilirsiniz. Onun için üreten, Türk ekonomisine katkı sunan, gençlerimizi, insanlarımızı istihdam eden herkesten Allah razı olsun diyorum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sevgiyi hatırlatıyorsunuz bize, başarıyı hatırlatıyorsunuz.